Kıymetli müminler, Sultan Abdülhamit Han devri, sarayda teravih namazı kılınıyor. İmam yatsı namazını ağır ağır kıldırırken teravih namazında hızlı hareket eder. Arka safta Hemşinli Mahmud Efendi vardır. Selam verdikten sonra hocaya sorar. Yatsı namazını kimin için kıldırdın? Allah için der. Peki teravih namazını kimin için kıldırdın? Yine Allah için cevabını verir. Bunun üzerine Mahmud Efendi, yatsı namazının Allah'ı başka, teravih namazının Allah'ı başka mı? Yatsı namazında tadil erkana riayet ederken neden teravih namazında riayet etmiyorsun? Bu konuşmalara şahit olan Abdülhamit Han Hazretleri, imama teravih namazını da tadili erkana riayet ederek kıldırmasını söyler. Rabbim kılarken de kıldırırken de tadili erkana riayet etmeyi ve geçmiş günahlarımızı affettirecek teravih namazları kılabilmeyi hepimize nasip etsin. Allah'a emanet olun.